İzmir, Türkiye'nin incisi. İzmir'in hatta Anadolu topraklarının en eski yerleşim yerlerinden biri olan Simirna'yı içinde barındıran Bayraklı, 2009 yerel seçimlerinde belediye oldu. İzmir'in ilk ismi olan Simirna'nın tarihi M.Ö. 3000'li yıllara dayanıyor. Bayraklı düzlüğünde yaklaşık 100 dönümlük bir alana yayılan Simirna, Bayraklı Höyüğü, Anadolu topraklarındaki ilk sosyal ve şehir yaşam alanı örneklerinden biri olarak tarihe ve tarihçilere ışık tutuyor. İçerisinde barındırdığı Athena Tapınağı'nın Helen uygarlığının en eski Athena Tapınağı olduğu belirlenmiştir. 1948 yılında başlayan kazı ve keşif çalışmalarına zaman zaman ara verilse de kazılar günümüzde de devam ediyor.
Daha iyi bir Bayraklı için.
Tarih boyunca onlarca medeniyete, milyonlarca yaşayana ev sahipliği yapan Bayraklı, çoklu kültürü halen bünyesinde barındırıyor. Yüzyıllar boyu birçok din bu topraklarda barış ve huzur içinde yaşadı, yaşıyor. Bayraklı, her sosyoekonomik düzeye sahip kitlenin bir arada yaşadığı huzur ve cazibe merkezi olma yolunda ilerliyor. Anadolu topraklarının en eski yerleşkelerinden biri olan Simirna, şimdiki adıyla Bayraklı günümüz teknolojisiyle gelişiyor, ilerliyor.